Billahi de keserim gırtlağını Sercan Hatun.
Şu an
De bana. Neden şüphe edersin?
Elif yerden
Banu Çiçek.
televizyona bakıyor.
Sen bilirsin.
Babaannem de dikiş yapıyor.
Duru yengem ölmeden evvel Korkut dayımın oynaşıymış.
Bakın. Şu an babaannemin ne yaptığını çekiyorum.
Öğrenecektim.
Babaannem video çekiyor.
Ama ben bilirim.
Hadi.
Ben bilirim Banu Çiçek.
Babaanne ne çekiyorsun?
Otur Elif Yaren, otur. Ayşe'lan oyasını örüyorum, otur.
Şu an halamın oyasını örüyor babaannem.
Halan oyasını dikiyorum.
Dikiyormuş. Önce şöyle.
Otur gari, otur. Hadi meyve git de yiyin Elif Yaren'e. Ben de yiyeyim git. Annen oraya muz doğru koymuş. Hadi git de ye. Otur.
Bakın.
Elif Yaren şu bisküviden bir tane kahve. Hadi oğlum. Ayağımda pijama doğru var ya, çekme böyle yavu yavu. Elif Yaren'e bak, yatışına bak şu çirkin kızın. Ay böyle yatılır mı?
Bakın benim kardeşim çirkin. Kötü.
Öyle çirkin çirkin yatılır mı Elif Yaren, güzel dur.
Kötü işte.
Kalk güzel dur da güzel çeksin seni.